Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben tatil yapmak için Antalya Kemer Maxx Royal Oteli'ne geldim. Ve gerçekten çok güzel. Eminim siz de çok merak ediyorsunuzdur. Ondan bugün Max asistanımız olan Veli abiyle birlikte sizlere otelimizi gezdireceğim. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Gelmeyenler için göstereceğim. Bu arkadaki keçi heykelinin anlamı da böyle beach'in oraya dağdan keçiler iniyor. Zaten bu videomun sonunda filan beach'in oralara gittiğimizde keçi inerse sizlere göstereceğim. Şimdi golf arabasıyla oteli gezineceğiz. Haydi o zaman gelin geçelim. Şimdi golf arabasına bindik. Otelin bir dışını göstereceğim sizlere. Şöyle burada normal odalar var. Burada otelin girişi. Burada da aqua parkı görüyorsunuz. Havuzları. Oralara doğru tabii ki gideceğiz. Burada da çiçekler falan var. Ağaçlar. Burada da bizim kaldığımız odalardan. Evet, kaldığımız odalardan. Bu odalar gerçekten çok güzel. Zaten sizlere de oda turu çekmiştim. İlgili vlogumda. Evet. Böyle yarım yarım bunlardan var. Burada yine ağaçlar falan. Evet, bizim odamız da tam şurası. Dediğim gibi bu evlerden bir sürü var. Sıra sıra dizilmiş. Bunlar içinde de bir sürü odalar var. Evet, bütün oralara gidiyoruz. Şimdi size oraları göstereceğim. Bura böyle her yer ağaç arkadaşlar. Çok güzel. Siz de gördüğünüz gibi zaten. Burada Türk mutfağı falan var. Zaten şu tarafa geçeriz diye düşünüyorum. Evet, havuzun oraya geldik. Şurada küçük bir bar var. Buradan içeceğinizi falan alabiliyorsunuz isterseniz dondurmada. Burada havuz. Şöyle göstereyim. İki tane havuz var. Birisi çok derin. Birisi de 1.60 boy falan işte öyle. Evet gerçekten ama benim ayağım değmiyor. Evet. Beach'in oraya geldik. Burada şöyle göstereyim. Burada kıyafetlerinizi değiştirebiliyorsunuz. <laughs> Evet. Dağın oraya geldik de hiç keçi yok arkadaşlar, şansınıza. Zaten ben bir önceki videomda sizlere de göstermiştim. Yine bir daha bakalım. Burada iki tane beach var. Bir tane böyle normal bir beach. Biz genellikle burada oturuyoruz. Burada giriyoruz denize. Şimdi öbür beach'e doğru gidiyoruz. Orada sessiz sahil deniliyor. Orada genellikle çok kişi olmuyor. Evet, mesela şurada da muzlar falan var. Bunları paralı bir şekilde binebiliyorsunuz. Şöyle denize de bakın. Deniz gerçekten çok güzel. Denizden çıkmıyorum. Evet, burası da sessiz sahil. Evet, burada da gördüğünüz gibi zaten. Şurada bir şişme kaydırak var. Ondan da kayıp denize düşebiliyorsunuz. Ama ben hiç denemedim yapış yapıştır diye. Evet, şimdi denizin oraya doğru gidiyoruz yine. Öbür denizin oraya. Orada da birkaç şey var. Onları göstereceğim sizlere. Burada voleybol sahası falan var. Voleybol oynayabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Masa tenisi var. Burada da yine şezlonglar falan var. İnsanlar yer kapıp oturuyor. Evet arkadaşlar, böyle şimdi devam ediyoruz. Göstermediğim yerleri sizlere göstereceğim. Şöyle iki tane havuz var dediğim gibi. <clears throat> Ama havuzlar çok sıcak olduğu için biz genellikle denizi tercih ediyoruz. Hep denize gidiyoruz. Evet. <clears throat> Burada yine odalar var. Bizim kaldığımız odalardan. Burada barımız var. Barın orada da oturma yerleri var. Şimdi orada da bir tane beach'in yemek yeri var. Orayı da göstereceğim. Oraya doğru gidiyoruz.
Şurada da arkadaşlar ağaçlar, yeşillikler çok güzel. Daha çok var bu arada. Daha şuradan falan döneceğiz. Daha sizlere odaları göstereceğim. Mini Club da orada. <clears throat> Şurada da işte bir için yemek yeri var. Burada da küçükler için bir aqua park var. Kaydıraklar falan var. Burada da Maxland oyun yeri. Game Center falan var içerisinde iki tane. Burası da Maxland'in girişi. Evet. Burada da havuzlu odalar var. Lagun deniliyor değil mi bunlara? Evet, lagunlar. Evet. Evet arkadaşlar, bir de bu villaların kendi sahili var. Oraya doğru gidiyoruz. Orayı ben de hiç görmedim. Birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, buraya hiç gelmemiştim. Burada villalar var. Havuzlu villalardan. <clears throat> Burada villaların sahili. Şöyle göstereyim. Sizlerle birlikte görüyorum. Gerçekten hiç buraya gelmemiştim. Şurada da yemek yeri var. Evet, burada bu kadar. Şuralara doğru gidelim. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Aqua Park'a doğru gidiyoruz. Sizlere oraları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle havuz olan bir yere geldik. Bu havuz Antalya'nın en büyük havuzuymuş. Şöyle bir bakın isterseniz. Burada yine lagunlar var. Lagunların havuzu.
Evet böyle. Şimdi şurada da Aqua Park var. Aqua Park'ın oraya gideceğiz buggy ile. Hadi o zaman orada görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Aqua Park'a geldik. Sizlere bir Aqua Park'ı şöyle bir göstereceğim. Burada gerçekten bir sürü kaydıraklar var. Buraya da bakabilirsiniz. Evet böyle istediğiniz kaydıraktan istediğiniz zaman kayabiliyorsunuz. Evet, Aqua Parkımız da böyle ama gerçekten çok sıcak, 40 derece falandır arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Evet arkadaşlar, otelimizin dışı bu kadar. Şimdi sizlere otelin içini göstereceğim. İçinde ne olduklarını falan göstereceğim. Hadi o zaman gelin içine gidelim. Aynı zamanda da bir ferahlayalım. Çünkü gerçekten çok sıcak hava. Evet arkadaşlar, şimdi otelin içine girdik ve ferahladık. Yanaklarım da kıpkırmızı olmuştu zaten. Şimdi de resepsiyona geldik. Şöyle resepsiyon var. Şuradan insanlar giriyor. O resepsiyona geçiyor. Oda kartlarını falan alıyorlar. Sonra burada bir çikolatacı var. Bir sürü çeşit çikolata var. İstediğinizde bir tabağa koyup alabiliyorsunuz. Şöyle ablalardan rica ediyorsunuz. Şimdi sizden şöyle bir göstereyim. Rakı <laughs> diye çikolata varmış. Raspberry dudaklı. Çok güzel çikolatalar var. Şimdi burada da oturma yerleri var. Şurada bar var. Garson abilere içecekleri istiyorlar ve getiriyorlar. Öyle. Şurayı gösterelim. Gelin. Burada mağazalar var. Aynı zamanda şurada Azure 24 var. Arka girişi. Oradan da girebiliyorsunuz. Evet, şurada giriş. Burada da mağazalar var. İstediklerinizi alabiliyorsunuz zaten. Azure 24'ü göstereyim. 24 saat açık. İstediğiniz saat gelip yemek yiyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ekmekler. Burada meyveler var. Pastalar ve içecekler falan. Milkshake'ler. Burada yine peynir, salam gibi şeyler. Şimdi dönelim isterseniz. Pastane, odaları falan göstereyim sizlere.
Aynı zamanda ön kapı da var. Dışarıdan da girebiliyorsunuz. Dışarıya çıkınca onu da belki gösteririm sizlere. İşte burada dediğim gibi bir bar var. Sonra burada takıcı var. Şöyle kolyeler, yüzükler, her şey var. İstediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Burada yine masalar falan var. Oturma yerleri. Yine şu tarafta mağazalar var. Burada da evet pastane var. Gelin bir pastaneye bakalım. Şimdi oturma yerleri var barın oralarda. İnsanlar ferahlamak için falan buraya gelip oturuyorlar. Pastanemize girdik. Burada yine küçük oturma yerleri var. Burada da pastalar falan var. Şöyle size makaron var. Hatırlıyorsunuz ki ben de bir videomda makaron yapmıştım. Şurada da waffle yapıyorlar. Burada lokum ve börek falan var. Burada da dondurmalar var. İstediğiniz zaman gelip dondurma alabiliyorsunuz. Evet, burası da bitti. Bir dışarı çıkalım ve şuralara bakalım. Evet. Dışarıya geldik. Burada da yine oturma yerleri var. Koltuklar falan var. Böyle. Burada da oturma yerleri var. Burada genellikle akşamları çok güzel oluyor. Evet, şurada da akşamları konser falan yapılıyor. Böyle bazıları gelip jimnastik falan yapıyor. Akşamları burada çok güzel oluyor. Sonra burada İtalyan restoranı var. Şu yeşil masalı olanlar İtalyan restoranı. Burası da balık restoranı. Balığa doğru gidelim. Sonra da Türk mutfağını göstereceğim. Evet, balık restoranı. Zaten adıyla fish yazıyordu bunun içinde. Burada yine bir bar var. Mor masalı olanlar da Türk mutfağı oluyor. Biz genellikle Türk mutfağında yiyoruz.
Sonra şu tarafta Black Diamond var. Size galiba onu söylemeyi unuttum. Şu beach'in restoranının olduğu yerde Black Diamond var. Çok eğlenceli oluyor gerçekten akşamları. Bazı sanatçılar çıkıyor. Mesela dün biri diye biri çıktı. Gerçekten çok eğlenceliydi. Dinlerken gerçekten çok eğlendim. Şarkı söyledim. Evet, otelimiz bu kadardı bu arada. Başka bir şey yok. Yine bir oralara doğru gidelim. Size oraları buggy'de çok gösteremedim çünkü. Buggy ile oradan geçmediğim için. Şimdi bir oraya doğru gidiyoruz. Evet, Meksika mutfağına doğru giderken sizlere bu otelle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki biz bu otele her yıl geliyoruz. Bu otelden başka hiçbir otele gitmiyoruz. Ya bazen gittiğimiz oluyor ama gerçekten burayı çok seviyoruz. Çünkü herkese gerçekten çok ilgileniyorlar. Mesela o gün biz balık restoranına gittik dün. Bir tane neydi? Fırında balık mıydı? Evet, fırında balığı menüden kaldırmışlar. Bizim de çok canımız falan çekti. Sonra hemen yaptılar. Bizi hiç kırmadılar. Sonra bir tane eskiden profesyonelleri vardı. Onu da menüden kaldırmışlar ve bizim yine onu da canımız çektiği için onu da sağ olsun yaptılar. Bizi kırmadılar. Sonra bir tane kaş tava mıydı? Neydi?
Testi kebabı.
Ha, testi kebabı. Annem gerçekten çok canı çekmişti. Yine bizi kırmayıp hemen öbür gün yaptılar ve akşamın yedik. Biz şuraya bir doğru gidelim. Sizlere küçük aqua parkını daha iyi göstereyim. Evet, burası da çocuk aqua parkı. Ahmet her gün saat 3'te buraya gelip arkadaşlarıyla birlikte oynuyor. Gerçekten çok eğlenceli.
Büyük şeyle bakabilir misin? Ya krem mi lan?
Küçükler büyük aqua parkına gidemedikleri için, kaydıraklardan da kayamadıkları için böyle küçük bir onlar için aqua park yapmışlar.
Böyle bir şey.
Burada dediğim gibi Meksika mutfağı. Bir işten çıkınca hemen buraya gelip yemek yiyebiliyorsunuz ya da garson abilerden isteyebiliyorsunuz yemek ve onlar da şezlongunuza getiriyor istediğiniz yemeği. Şöyle göstereyim. Burada da yine bir barımız var. İnsanlar görüyorsunuz ki oturmuş bir şeyler içiyorlar. Şurada da küçük deniz var. Böyle küçükler için yapmışlar. Gerçekten derinleşmiyor asla. Şöyle göstereyim. Benim ayağıma orada çok diplere gittiğim için taş batmıştı. Çok kötüydü gerçekten. Hatırlamak bile istemiyorum.
Büyük denizin orada kum yok. Sadece taşlar falan var. Ona ayağınızı biraz acıtıyor. Ama çocuk denizinde taş yok. Kum var. Burada çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Ablamın AirPod'unu düşürdüm. Ama <laughs> şöyle deliklerden. Aşağısı da en iyi deniz değilmiş. Ondan hemen bulduk. Kayalığın üstüne düşmüş. Artık şansıma. Ben de ağlıyorum bulamayacağım falan ama bulduk. Şimdi Black Diamond'ın oraya doğru gidiyoruz. Bura Black Diamond'ın yolu denizin üstünde. Böyle kayalıkların arasından geçiyorsun. Her akşam biz Black Diamond'dayız. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Çok yabancı falan olduğu için aynı zamanda yabancı şarkılar da söylüyorlar, Türk şarkılar da söylüyorlar. Kim çıkarsa. Şurada denize bakabilirsiniz. Deniz gerçekten çok güzel. Evet, Black Diamond'a geldik. Tabii sabah olduğu için şu an hiç kimse olmayabilir. Aynı zamanda bazı yerler mesela barı üstüne yeşil şeyle kapatmışlar falan. Hava sıcak olduğu için. Bura akşam daha güzel oluyor. Akşam sizlere belki başka bir videomda gösterebilirim. Evet. Sabahları da böyle. Akşam herkes burada oturuyor falan. Burada yer kapmak çok zor gerçekten. Her yer çok dolu oluyor. Mesela biz ablamlar buraya oturmak istiyoruz ama hemen kapıyorlar. Evet, burada da yine surf falan yapıyorlar. Şöyle etkinlikler var. Onları biniyorlar paralı. Gerçekten çok güzel bir otel. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.